Evet dostlar, yeni bir içerikten daha hepinize merhaba. Bugün Opel Corsa ile birlikteyiz. Opel Corsa bir iki City modeliyle, bunlar çok fazla karıştırılıyor Civic City modelleri olarak. Bu City arkadaşlar, özel lansman rengiyle birlikte aldığımız bir araç bu. Son dönemde çok fazla tercih konusu olan araçlardan biri de buydu. Biliyorsunuz piyasada hangi araba tercihse, hangi araba fazla satılıyor ve fazla talep görüyorsa ben özellikle o arabayı tercih ediyorum ve özellikle onların içerisinde de temiz düzgünlüğü bulup almaya özen gösteriyorum sizinle video çekebilmek için. Şimdi aracımızın genel itibarına bakarsak tavanında boya dahi yok denebilecek durumda. Sadece bir vernik yenilemesi yapılmış. Makinayla ölçüyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Gelen arkadaşlarımıza da özellikle bunları tekrar ölçüp gösteriyoruz satacağımız zamanda. Değişeni bulunmamakta. En büyük özelliği lansman rengi olan mor rengi arkadaşlar. Bu renk çok az sayıda ilanda var. Özellikle böyle seçkin, farklı, özel bir araba olsun diye mor rengini aradık, bulduk ve bunu aldık. E tabii ki ona göre fiyatlar vesaire birazcık farklılık gösteriyor. Bir arabanın lansman rengi özellikle daha farklı. Bu boya koduyla bu arabaya gerçekten çok farklı bir özellik katılmış. bir iki motoru şehir içi kullanımda gayet ideal bence. Şu anki yakıt fiyatlarını da göz önünde bulundurursak gayet ideal, az yakan, tertemiz, tüplü, L P G'li bir aracımız arkadaşlar. Genel itibarına baktığımız zaman ufak tefek eksikleri, benim gözüme çarpan eksikleri söz konusu. Bunlar nedir? İşte içerisinde var, ufak tefek göstereceğim. Dışında var. Bu plastik aksamların ekstra bir vinil yenileyiciye ihtiyacı var. Arabanın genel itibarında temiz bakılmış. Herhangi bir kazası vesaire, herhangi bir sorun söz konusu değil. Ama ufak tefek yenilenmesi gereken şeyler var ki onları da biliyorsunuz ben kendim yapıp size öyle teslim ediyorum. Bu bir alış videosu. Aldığımızda neydi, sattığımızda ne oluyor tarzında videolar çektiğimiz için o alış videosunda size direkt aldığım halini göstereceğim. Vinil yenileyiciye net bir ihtiyacı var. Benim ilk gözüme çarpan şey o oldu. Farında, stopunda vesairesinde herhangi bir çalışmayan aksam vesaire gibi bir sorunu yok. Bundan gayet hoşnutum. Yani doksan dört model çalışmayan aksam olmayan bir araba şu an gayet makul ve ideal bir durumda. Motorunda vesaire herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. İlk incelemelerde bir şeyle rastlamadım arkadaşlar. Ama tabii ki sonrasında detaylı bir gerekiyorsa bakım, gerekiyorsa farklı bir eksik varsa bunları da yaptırıyoruz biliyorsunuz. O aşamalara da girecek. Şu an daha yeni olduğu için siz de bu ilk videosu. Sonrasında şöyle bir etrafına geldiğimiz zaman buralarda net ihtiyacı var. Bunların hepsini elden geçireceğim. Dışından şöyle genel aksamda bir devam etmem gerekirse herhangi bir çürüğü, çarı vesaire herhangi bir sorunu yok arkadaşlar. Ne altında ne üstünde herhangi bir çürüklük durumu yok. Bu boyasının da böyle temiz kalmış olması gerçekten hoş. Üzerine de zaten temizlik boyası atılmış olması o da ekstra bir artı bu renk için. Arkasına doğru ilerlediğimde yine en net göze çarpan şeyler bu Plastik aksamların gerçekten renklerinin bir onarılması lazım arkadaşlar. Onu muhakkak elden geçireceğimi söylemiştim. Zaten çok aman aman da arkası olmayan bir araba. Küçük kompakt bir araba. Şehir içi kullanımda gerçekten özellikle genç arkadaşların, kadınlarımızın en çok tercihlerinden biri de böyle kompakt küçük arabaların sahip olmak arkadaşlar. Hem az yakıyor hem az yer kaplıyor. Park yönünden kolay ve daha sportif ve daha hoş durduğu için genel olarak tercih edilen arabalardan olması bizim de dikkatimizi çekiyor. Yine bu taraf yanına da baktığımızda öyle herhangi bir yerinde boyasında atma vesaire yok. Ufak ufak verniğinde izler var tabii ki bunca yıl ve üstüne bu kadar güneşten sonra e tabii ki arkadaşlar o kadar da normal. Çok yakından bakmadıkça da belli olmayan şeyler, genel hattında düzgün durması doksan dört model bir arabada yeterli sayılabilecek bir özellik. Sonrasında lastiklerinden bahsedebilirim. Üstünde sıfır lastikleri var arkadaşlar. Yeni ve sıfır bir lastik olması gerçekten güzel. Önünde vesaire hiçbir kazası yok. Panelinde vesaire bir işlemi yok. Bu da ekstra bir artı bu araba için. Genel hattıyla bu şekilde. İçinden bir bahsedeceğim size. İçini de bir göstereyim. Zaten alım videosunda biliyorsunuz genel hattıyla arabayı gösteriyoruz ve devamında yapacaklarımızı konuşuyoruz sizinle birlikte. Siz de gözünüze çarpan ya şurada şunu yapmışlar abi bu arabada güzel olmuş dediğiniz herhangi bir şey varsa onu da aşağı tabii ki ekleyip yazabilirsiniz. Üzerine mantıklı bulduğumuz her şeyi yapabiliriz. Şöyle içine doğru gelelim. Evet arkadaşlar, içerisine geçtiğimiz zaman genel olarak zaten aynı kompakt görüntü bütün Almanlarda olduğu gibi aynı şekilde konumlandırılmış. İçerisi de gayet hoş duruyor. Herhangi bir ekstra zaten bir özelliği vesaire de olmadığı için çok da her şey sade yerleştirilmiş bir halde duruyor. Bununla birlikte direksiyonumuzun benim işte en çok dikkatimi çeken, ilk başta yapmamız gereken şeylerden biri şu saçma ve kötü görüntü değişecek arkadaşlar. Yani böyle bir direksiyon kılıfı kesinlikle benim sevmediğim şeyler. Ya bunu düzgünce bir kılıf yaptırırız ya da yaparız vesaire, onları deneriz. Bunun haricinde bu koltuk döşemelerinde belli başlı lekeler var. Bunların önüne geçeceğiz. Hatta döşemelerin dediğim gibi altının kontrolünü de bir yaparız. Düzeltir, bir toparlarız. Bu temizliklerinden sonra buralar ne hale gelecek, nasıl bir düzenleme olacak, nasıl bir yenileme olacak, bunun da son halini siz göreceksiniz. Bizim için önemli olan bir arabanın pis olması değil. Kesinlikle buna takılmıyoruz. Araç alırken de takipçi arkadaşlarımızla bazen denk geldiğimiz oluyor. Araba gönderiyorlar, abi böyle bir araba var vesaire alır mısın diye. Alırken arabanın pis olmasına kesinlikle takılmıyorum arkadaşlar. Bunu temizlemek, daha güzel bir hale getirmek bu benim işim zaten. Ama ve lakin arabanın genel hattında mesela bir kazasının olmaması benim için artı. Tavanında boyasının olmaması benim için bir artı. Ya da boyasının bu kadar sağlıklı düzgün olması, yeni lastiğinin olması, her aksamının çalışıyor olması, bunlar benim için bir artı. Ama buradaki pis, buradaki kirli beni hiç hiç bir şekilde o arabadan soğutmuyor arkadaşlar. Onu temizlemek benim işim. Ben kendim temizlerim. Yeter ki bu kapılar bu şekilde düzgün açılıp kapansın. Gördüğünüz gibi çok net ve temiz bir şekilde açılıp kapanıyor. E yani bu kapı konusunda da neden çok fazla takıldığımızda da size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir arabaya ilk başına gittiğinizde kapılarını bir açıp kapatmanız sizin için ön bir bilgi olur. Neden ön bir bilgi olur? Eğer bu arabanın kasasında herhangi bir sorun olsa, herhangi bir sıkıntı olsa bu kapı bu kadar düzgün bir şekilde kapanmaz. Gördüğünüz gibi yerine bu kadar düzgün oturuyor olması ya kasanın da genel o anlamda kazalardan kaçınıldığını gösteriyor arkadaşlar. Şimdi arka kısmı için de konuşmamız gerekirse bu içine konulan kılıf temiz tutulsun diye bir kılıf eklenmiş. Buna karşı değilim. Tamam, olabilir ama kılıfın altı gerçekten herhangi bir deforme vesaire gibi bir şey yoksa bence bu kılıflar yerine kendi döşemesini temizlemek daha mantıklı geliyor bana. Yani bunu çok fazla tercih eden insan var ama benim çok hoşuma gitmiyor. Bunu daha önce de birçok kez dile getirdim. Döşemelerin altı kontrol edilecek. Kapı döşemeleri güzel bir temizlenecek arkadaşlar. Bunlarda da hangi ürünleri kullandığımı daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Yine bunların üzerine yeni bir şeyler olduğu zaman da eklemeler yaparız tabii ki. İç aksamı da bu şekildeydi arkadaşlar. Arabamızın genel kondisyon olarak güzel, çekişi vesaire de hoşnut. Dediğim gibi bir iki motor şehir içi kullanımda baba baba da yeter. Yani çok maratona koşturmayacaksanız bu arabayı, ya ben alayım işte caddeye çıkayım, role düşeyim, ne bileyim gazlayayım falan gibi bir düşünceniz yoksa eğer bu araba sizi baba baba memnun edecektir. Özellikle yakıt konusundan çok çok daha memnun edecektir. Kasasının doksan dört model olmasına rağmen bu yenilikçi duruşu da sizi gittiğiniz yerlerde arabanızı çektiğinizde ekstra bir tatmin edecektir. Sonuç olarak daha uygun fiyata gittiğiniz yerlerde daha düzgün bir görüntüye sahip olmak herkes ister. Aracımızın genel aksamı bu şekilde. Zaten bunlar biliniyor. Bu yüzden bu arabalar çok satılıyor. Bizim de almamızın bir nedeni de zaten buydu. Şimdi arabamızın üzerindeki işlemlere başlayalım. Gerekli işlemlerin kontrollerini vesaire yapalım. Bir an önce ilana yetiştirmek istiyorum. Artık bayram vesaire gibi şeyler de ortadan kalktığına göre birazcık daha hızlandırayım. Size de biraz daha fazla YouTube videosu çekeyim derdindeyim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.